Merhaba, merhaba değerli Ege yedi Gün izleyicilerim. AK Partili Karabük Belediyesi'nin geçtiğimiz günlerde emeklilere yaptığı ücretsiz su ve ulaşım konusunu ele alıyoruz bu programımızda. Buradan C H P'ye çağrımızdır. Emekliye su faturasını kaldırın. AK Partili Karabük Belediyesi emeklilere su faturasını kaldırdı sayın e, izleyicilerim. Belediye otobüslerinde bedava yaptı. Bundan böyle ne su faturası ödeyecekler ne de otobüs parası. Farklı partilere ait belediyelerde farklı uygulamalar eşliğinde yerine getirilen emekliye destek paketleri bu kez Karabük'te çok ilginç bir şekilde tezahür etti. Sevgili dinleyicilerim ve seyircilerim, Karabük Belediyesi'nin emeklilerden toplu taşıma ücreti ve su faturası almayacağı haberi gündeme bomba gibi düşerken AK Partili bir belediyenin ilk kez emeklinin yanında yer alışı da işin diğer ilginç bir boyutunu oluşturuyordu. Aslında C H P'li belediyelerden beklenen hamleyi yapan AK Partili Karabük Belediyesi yönetimini Ege yedi Gün Medya olarak tebrik ediyoruz. Su faturalarında emekliye indirim dahi yapmaya henüz tevessül dahi etmeyen C H P yerel yönetimlerinin kulağına kar suyu kaçıralım dedik. Buradan Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Özlem Çerçioğlu'na seslenmek. Sayın Çerçioğlu, ilk önce sözümüz size. Özgür Özel'e bir çıtlatsanız da Aydın ve ülke bütününde emekliye su faturası kaldırılsa. Ne dersiniz? Ne güzel olur değil mi? Ne kadar halkçı bir partisiniz bir görelim. Öyle değil mi? Sayın seyircilerim, bırakın Aydın'da emekliye su ve ulaşımı ücretsiz yapmayı, bir de şöyle bir gelişme yaşandı. Aydın Büyükşehir Belediyesi'ne ait olan ve genellikle emeklilerin ve öğrencilerin öğlen yemeklerini yediği havuz kafede dört çeşit yemek fiyatına zam geldi. kırk lira olan yemek yetmiş beş lira oldu. Üstelik yanında da ne su var ne de çatal. İki dilim ekmekten fazlasını da çok görüyorlar. İstanbul gibi sebze ve meyveleri Aydın dahil güney illerinden giden ve Türkiye'nin en pahalı ili olan İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'nun başkanlığındaki İstanbul Büyükşehir Belediyesi dört çeşit yemeği kırk liraya sunuyor vatandaşlara. İzmir'de ise daha kaliteli yemekler yine yetmiş seksen lira civarında ve yanında da su ve ekmek sınırsız. Dolayısıyla Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Çerçioğlu'ndan acil icraat bekliyoruz. E, paylaşım, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Çok az oluyor ki biraz fazlalaşsın. Biz de sizin için çok daha güzel şeyler yapabilirim. Özellikle emekli takipçilerimizden de ciddi destek bekliyoruz. Hepinize hayırlı bir akşam diliyorum, gün diliyorum.
Ege yedi Gün, yedi gün yirmi dört saat haber.